Burası Bizim Gibi. Z kuşağınız mikrofon başında. Ama her zaman bizim gibi.
Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Yazınız nasıl geçiyor? Yaz enerjisi sizinle beraber mi? Umarım son bölümlerimi dinlemişsinizdir. Orada bol bol yaz enerjisinden bahsediyorum. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu FOMO, JOMO. Hepsini konuşacağız. Bunların ne demek olduğunu da biliyoruz. Öğreneceğiz. Hiç sorun yok. Hadi başlayalım. İlk olarak FOMO ne demektir arkadaşlar? FOMO sanki böyle etrafta sürekli bir şeyler oluyor ve biz onu kaçırıyormuşuz gibi kendimizi suçlu hissetmemiz, üzgün hissetmemiz aslında. Bu eminim hepinize çok tanıdık gelmiştir. Özellikle şu an yaz aylarında ofiste çalışan bütün herkesi ya da yaz okuluna giden bütün Z kuşaklarını o kadar iyi anlıyorum ki. Sanki sadece biz çalışıyoruz, diğer herkes Bodrum'da, Çeşme'de tatildeymiş gibi hissediyoruz ve bu bizi mutsuz hissettiriyor. Fear of missing out, yani etrafımızdaki olan şeyleri kaçırdığımız için korkmamız, üzülmemiz aslında çok çok basit. Ama bunun tek suçlusu sosyal medya değil tabii ki. Biz biliyorsunuz her konuyu sosyal medyaya bağlamayı o kadar çok seviyoruz ki. Aslında bu FOMO konusu sadece sosyal medyaya özgü bir şey değil. Çünkü bütün arkadaş gruplarında ya da sosyalleştiğiniz herhangi bir yerde, bu romantik ilişkinizde olabilir. Sürekli bir şeyleri kaçırdığınız ya da kendinizi onunla mukayese ettiğinizi hissediyor olabilirsiniz. O zaman hadi derinlerine inelim. FOMO'nun ilk sebeplerinden bir tanesi dediğim gibi kıyaslama. İnsan otomatik olarak kendisini hep başkasıyla, başkalarıyla kıyaslama eğiliminde. Bunun neden olduğunu çok iyi bilmiyorum ben de. Ama kıyasladığımız için mutsuz oluyoruz arkadaşlar. Çünkü kıyaslamayıp kendimizle mutlu olmanın, kendimize öz sevgi vermenin değerini mi bilmiyoruz, nasıl yapacağımızı mı bilmiyoruz bilmiyorum ama kıyaslamazsak daha mutluyuz. Seçim yapma zorluğu. Biliyorsunuz ki diğer kuşaklar zamanında, yani onlar bizim yaşımızdayken televizyona sadece bir kanala çıkmış. Bir kanalı bütün aile bireyleri izleyerek keyif alabiliyormuş. Ama Z kuşağı öyle mi? Şu anda bir şey izlemeye karar vermek bile ne kadar zor hepimiz biliyoruz. Hatta yemek yerken izleyeceğimiz şeyi seçemediğimiz için yemek yiyemiyoruz. O denli bir zorluk var şu anda. Ama seçim yapmanın zorluğu bunun adı değil sadece. 18 yaşındayken üniversitede ne bölüm okuyacağımızı, sonrasında okuduktan sonra master yapıp yapmamamız gerektiğimi, doğru partneri bulmak mı, doğru işi bulmak mı, ondan sonra Türkiye'yi terk mi etsek yoksa burası düzelir diye umutla beklesek mi gibi bir sürü şey var beklememiz gereken ve seçim yapmamız gereken. O yüzden seçim yapmak bazen bizi zannettiğimizden daha fazla yoruyor ve FOMO'nun içerisinde kendimizi buluyoruz. Çünkü bizim seçtiğimiz kararlar mı daha iyi yoksa arkadaşımızın seçtiği kararlar mı daha iyi seçemiyoruz, bilemiyoruz. Belki seçti, mutlu gözüküyor ama mutlu değil. Bunu da bilemeyince deliriyoruz. Yani FOMO'nun içerisinde kendimizi buluyoruz. 3 numara, aidiyet isteği. Ne seçersek seçelim kendimizi oraya ait hissetmek istiyoruz. Bazen bir üniversitenin bölümünde ait hissetmek istiyoruz. Bazen doğru bir partnerde kendimize ait hissetmek istiyoruz. Ama bu ne kadar mümkün ya da mümkünse ne kadarı bizi tatmin ediyor onu da hiçbir zaman bilemiyoruz. Sadece ne yaparsak yapalım ait hissetmek istiyoruz.
Şimdi sizlere bir makaleden bir kesit okuyacağım. Bakalım ne kadarı sizi yakalayacak, ne kadarı yakalamayacak anlayacağız. Psychology Today, How FOMO Shapes Young Adults' Mental Health adlı makaleye göre. Bu makalenin şeyini aşağıya koyarım, adını zaten. FOMO yani bir şeyleri kaçırma korkusu, sosyal kaygı bozukluğu ve depresyonla güçlü şekilde bağlantılı. Genç yetişkinlerin sosyal medya üzerine sürekli popüler olma ya da dahil olma arzularının zihinsel sağlığı derinden etkilediği vurgulanıyor. Ayrıca aidiyet eksikliğinin kaybetme ve gelecek fırsatları kaçırma korkusunu tetiklediği ve bu duyguların sosyal ve fiziksel düzeyde stres semptomlarına yol açtığı biliniyor. Bu yaklaşım FOMO'nun basit bir özlem değil, zihinsel sağlığı olumsuz etkileyen ciddi bir psikolojik sorun olduğuna dikkat çekiyor. Yani FOMO yapıyorum deyip normalleştirmeyin arkadaşlar. Bu çok tehlikeli olabilir psikolojiniz için. Lütfen uzak duralım ve buna nasıl çözüm bulacağınızı az sonra söyleyeceğim. Heyecanla bekliyorum. Bu arada Z kuşağının FOMO'su sadece Instagram'da, TikTok'la sınırlı değil, LinkedIn'de bir FOMO örneği. Çünkü şu an yaz ve herkes yeni işlere, yeni stajlara, mezuniyetlere derken LinkedIn hesabımız o kadar aktif ki inanamazsınız ve onları gördükçe bazılarımız kendini eksik hissediyor olabilir. Bunu normalleştirelim. LinkedIn'de de FOMO mümkün. The Paradox of Choice adlı bir kitap var. Onun dediğine göre seçeneklerin artması özgürlük hissimizi arttırmak yerine bize karar verme yorgunluğu, tatminsizlik ve pişmanlık yaratabiliyor. Bu durum Z kuşağının sıkça deneyimlediği FOMO, yani bir şeyleri kaçırma korkusuyla doğrudan bağlantılı. Sonsuz seçenekler arasında kaybolan birey yaptığı her tercih ile diğer olasılıkları eler ve bu elenen olasılıklar zihninde kaçırılan fırsatlar olarak birikir. Böylece kişi seçtiği şeyden keyif almak yerine seçemediklerine odaklanarak sürekli yetersiz ve endişeli hisseder. Bu da hem zihinsel sağlığı hem de günlük yaşamın kalitesini olumsuz etkiler. Yani FOMO'nun ne kadar tehlikeli ve bizi yoran, bizi üzen bir şey olduğunu söylememize gerek var mı? Yok bence. Hepimiz yeterince iyi anladıysak bundan nasıl kurtulduğumuza sıra geldi. TED Talks'ta JOMO konusunda konuşulmuş. JOMO da Joy of Missing Out, yani kaçırdıklarımızdan zevk almak demek. Konuşmasında vurguladığı gibi bir şeyleri kaçırmaktan keyif almak modern hayatın hızına ve sürekli bağlı olma zorunluluğuna karşı bir duruş niteliğinde. Yani direniyoruz arkadaşlar. Bu bakış açısı özellikle dijital dünyada sürekli daha fazlasına maruz kalan Z kuşağı için güçlü bir farkındalık kaynağı olabilir. JOMO, FOMO'nun aksine bireyin çevresinde olan bitene yetişmeye çalışmak yerine bulunduğu ana odaklanmasını ve kendi seçimleriyle huzurlu bulması destekliyor. Yani benim dediğim gibi keyfine varın. Böylece kişi başkalarının hayatına özenmek yerine kendi yaşamına anlam katar ve zihinsel dinginlik kazanır. Dediğim gibi arkadaşlar, kendi keyfimize bakacağız. Başkalarıyla kıyaslamanın hiç kimseye bir faydası yok. Neden bunu yapıyoruz ki? Bence bu gizli bir alışkanlık ya da bağımlılık. Kaçırdığım şeylere değil de elimdekine bakıyorum arkadaşlar. Şu anda ice latte içiyorum ve portakal suyu içemediğim için üzülmenin kime faydası var? Ice latte'mle mutlu olmayı öğrenmeliyim. Neden buna üzüleyim? Üzülecek o kadar çok şey varken kaçırdığım fırsatlara üzülmeye vaktim cidden yok. O yüzden elinizdekinin kıymetini bilin.
Her şeye yetişemeyiz. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz, değil mi? O yüzden elimizdekinin değerini bilmeye odaklanalım. Emin olun dünyada bir sürü şey şu anda kaçıyor. Ben sizinle konuşurken kim bilir şu an dışarıda neler oluyor. Ama ben şu anın tadını çıkarak sizlerle buluşmanın zevkine varıyorum. Ki bu beni daha çok mutlu ediyor ki buradayım. Öyle düşünün. Bunun sebebi ne acaba biliyor musunuz? Z kuşağı kendisiyle baş başa kalamıyor. Kendi ne istediğini bilmiyor. Kendi isteklerini anlayamıyor. Neden böyle anlayamıyoruz ve kendimizden bu kadar uzak? Sonuçta bizim tercihimiz, bizim kararımız ama kendimiz de emin değiliz aslında. Bence bunun sebebi kendimize zaman ayırmamak, kendimizde kalamamak. O kadar hızlı bir dünyadayız ki kendimize zaman ayıramıyoruz. Kendimize vakit ayırmayı bencillik olarak görüyoruz. Bunu önceki bölümlerde de söylemiştim. Kendimize zaman ayırmanın önemi sadece hadi günlük yazalım, hadi meditasyon yapalım değil. Kendi kararlarına baş başa kaldığın anlar yaratmak aslında. O yüzden insanlar yürüyüşe çıktığında kafaları dolu çıkıyorlar ama döndüklerinde boş. Çünkü kendileriyle içlerindeki soruları cevaplıyorlar. O yürüyüşler bazen o kadar anlamlı olabiliyor ki anlatamam size. Eğer yürüyüş yapacak bir alanınız varsa mutlaka bunu değerlendirin. Yaz akşamları bence bunun için var zaten. O yüzden yaz ayları demek kendimize dönmek demek. Buradan da eski bölümlerime bir selam çakalım. <laughs> Dediğim gibi kendinizle baş başa kalırsanız daha fazlasını kendinizden sürekli istemeye utanacaksınız artık. Yani kendiniz de bir bireysiniz ve kendiniz de anı çıkarmak istiyorsunuz. Sürekli bir şeyleri üzülerek, endişelenerek geçirmek gerçekten çok zor. O yüzden bunu kendinize yapmayın, kendinize değer verin ve şefkat verin. Ya da bazen kaçırdığınız şeylere üzülmek yerine iyi ki de kaçırmışım ya, bu zaten benlik değildi ya. Neden ben bunu istiyordum ki? Belki toplum baskısı yüzünden istiyordum aslında deyip kendinize minik motivasyonlar verebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki kendimizi en iyi kendimiz kandırabiliriz. Bunu hepimiz bazen yapıyoruz. Yani itiraf edeyim, ben bazen yapıyorum, böyle küçük kendime beyaz yalanlar söylüyorum kendi kendime. Bazen benim de ikna olmaya ihtiyacım oluyor çünkü bunu denerseniz bana yazın. Çok etkili bir yöntem. Bugünkü bölümün de sonuna geldik artık. Bugün sizlerle bol bol FOMO, JOMO konuştuk. Umarım yeni bilgiler öğrendiğiniz, kendinize bir farkındalık yaratan bir bölüm olmuştur. Ben bu bölümümü çok sevdim, çok içime sindi. Çünkü hepimizin neredeyse her gün yaşadığı bir konu. Umarım işe yarardır, bir faydası olmuştur. O zaman benimle bu bölüm hakkında konuşmayı, bana yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın ve verdiğiniz kararların arkasında durun, üzülmeyin.